Merhabalar, bugün hep birlikte güzel pizza hazırlayacağız. Tost ekmeğinden pizza hazırlayacağız. Yumuşacık. Hemen göstermek istiyorum. Ekmeğimiz görüyorsunuz sert bir kıvamda değil. Bastırdığımda yumuşak bir kıvam var. Buradan da görüyorsunuz. Bu aşama gerçekten önemlidir görmenizi istediğim. Çünkü bazen fırınlandığında böyle sert bir kıvamı olabiliyor. Güzel, bol kaşar peynirli pizzalarımız. Hemen bu şekilde ben tabağıma almak istiyorum. Evet, videomu lütfen detaylı bir şekilde izlemeyi unutmayınız. Sevgi ve lezzet dolu günler dileğiyle afiyet olsun şimdiden. Merhabalar, bugün hep birlikte tost ekmeğinden pizza yapacağız. Pratik bir tariftir. Deneyin evlerinizde, çocuklarımız da evde, ailece evdeyiz. Mutlaka hafta sonu içinde kahvaltılarınız içinde ya da öğle arasında atıştırmalık içerisinde güzel bir tarif olacak. Öncelikle malzeme listesini açıklama kısmına zaten yazacağım. Buradan da bulabilirsiniz. Burada 1,5 yemek kaşığı domates salçam var. İçerisine yarım fincan su ilave ediyorum. Güzelce bir sos hazırlayacağız. Ketçapınız varsa bunu evde ketçapla da yapabilirsiniz ama ketçapta şöyle hafif bir ekşimsi bir tat oluşuyor. Bu sebepten dolayı eğer domates salçanız varsa yapılamayacak bir tarif değil zaten. Hemen domates salçamızı yarım fincan suda karıştırıyoruz. Tost ekmeği sayısını ve malzemeyi siz istediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz. Burada Knorr'un çeşnileri bulunmaktadır. İster bundan kullanın, yoksa da şöyle çay kaşığınızın ucuyla bir sarımsak tozu, kekik koyun, nane koyun, yani tuz, karabiber biraz ekleyin. İnce çekilmiş toz biber ekleyebilirsiniz, kırmızı biber. Bu tamamen sizin damak lezzetinize, zevkinize kalmış. İçerisine çeşni ilave ettim. Görüyorsunuz. Bir yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ettim ben. Hemen kavanozda saklarken zaten mutlaka ki içerisine sıvı yağ üzerine dökün. Hem bu küflenmemesini sağlayacaktır. Güzel bir sos elde ettik. Karıştırıyoruz. Eğer zeytinyağı varsa evinizde zeytinyağı tercih edin. İçerisine koyacağımız bir yemek kaşığı ben zeytinyağı ilave ettim. Kıvamını görüyorsunuz. Malzemelerimizi kenara alalım. Malzeme listemizde ben peynir kullanacağım. Biraz Antep peyniri ve kaşar peyniri karıştırdım. Kolot peyniri ya da tamamen kaşar peyniri tercih edebilirsiniz. Sucuklarımız var. Dilimlediğim sucuklarım var. Biber kullanacağım tarifimiz için.
Tost ekmeklerimiz, 4 adet tost ekmeğim var. Tost ekmeklerimizin üzerine sosumuzdan sürüyoruz. Bol bol güzel güzel sürelim. Hepsinin üzerine bu sostan ilave edeceğim. Bu sos ölçüsü dediğim gibi 4 adet tost ekmeği için geçerlidir. Eğer siz fazlalaştıracaksanız, tost ekmeğini daha fazla kullanacaksanız lütfen oranlarını da arttırmayı ihmal etmeyin. Bu sefer kuru bir tost ekmekleri pizzalarınız olmasın. Üzerine peynirlerimizden ilave ediyorum. Kaşar peyniri ve ben Antep peyniri kullandım. Rendemin iri kısmıyla rendeledim bunu. Tarifte aktardığım gibi başında lezzetlendirmek, içerisini çeşitlendirmek tamamen size kalmıştır. Farklı malzemeler de kullanabilirsiniz ya da sadece peynirli yapabilirsiniz. İnanın muhteşem sonuç elde edeceksiniz. Evet, peynirlerimizi ilave ettik içerisine. Kenara geçenleri toparlayalım çünkü borcamda kalarak yanmasın. Üzerine dilim sucuklarımızı ilave ediyoruz. Fırınımızı 180 dereceye ayarlayalım bu aşamada. Hemen sucuk ilavesinde bulunacağım. Evet, diğer sucuklarımızı da ilave ediyorum hemen. Biberlerim var içerisine. Acı ya da tatlı nasıl isterseniz bu şekilde dilimlere kestim, ince dilimlere kestim. Ara ara ilave edeceğim. Zeytin kullanabilirsiniz, mısır kullanabilirsiniz. Küçük eğer çeri domatesleriniz varsa çeri domates ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi lezzetlendirmek tamamen size kalmış. İnce mantarlar doğrayabilirsiniz, mantarlı yapabilirsiniz. Evet, fırınımızı 180 dereceye ayarladık. Sadece sucuklarımız pişene kadar pişirme işlemini tamamlayacağız.
Evet, pizzalarımız fırından yeni çıktı. Gerçekten çok güzel, lezzetli görünüyorlar. Peynirler erimiş, sucuklar böyle pişmiş durumda. Zaten pişerken sucukların üzerindeki hafif böyle cızırtıları duyduğunuz zaman sucuklarımız pişmeye başlıyor demektir. Çok fazla fırında bırakmayın. Yanmasını hani kenarlarından görüyorsunuz, hani yanmasına sebep olacaktır. Yeterli oran şu andaki pişmiş olan oran. Videomu izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorum, görüş ve önerileriniz benim için çok önemli. Hepinizi bekliyor olacağım. Yakından da göstermek istiyorum size. Tam kıvamında muhteşem pizzalar. Evet, patates dilimleri de hazırlamıştık. Elma dilim patates dilimleri baharatlı farklı bir yöntemle pişirdik. Bunları Arda Türkmen'den öğrendiğim bir yöntemle. İçi pişti pişmedi derdine son güzel bir patates, elma dilim patatesler kızartması yaptık hep birlikte. Evet, muhteşem pizzamız için, pratik pizzamız için tarifimizi sizlerle paylaştım. Açıklama kısmını da lütfen takip etmeyi unutmayın. Hepinizi bekliyor olacağım. Sevgi ve lezzet dolu günler dileğiyle afiyet olsun.